Sen ters ters bakıyorsun oğlum, hayırdır? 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 He? Hayırdır? Kapat o telefonu.
Kapatmıyorum.
Gel buraya.
Kapatmıyorum.
Tam göster.
Tamam, kapatmıyorum.
Tam kimliğini göster.
Benim değil, büyük abim jandarma.
Tam kimliğini göster.
Ben jandarma değilim.
Sorun mu var?
Tam kimliğinizi gösterin, verin kimlikleri.
Memur Bey, bir sorun mu var?
Tamam, dur vereyim.
Sorun ne memur bey? Sorun ne memur bey? Gergin misiniz?
Rutin uygulama.
Gergin misiniz memur bey?
Motordan inip de motor
Gergin misiniz memur bey?
Siz insanların ağzındaki kürdanı nasıl karışabiliyorsunuz?
Motor- Ben videoda zaten. Ben videoda.
Sana batıracak silah değil, bir şey değil. Yemek yiyin.
Benim gözüme batırdıktan sonra silah
Bak videoda zaten.
Bir şey eline atmadığı sürece bakın.
Videoda ben zaten.
Elinizi indirin.
Silah değil. Kürdan silah değil sayılmıyor.
Gözüme soksan.
Ne gözüne yaklaşma o zaman, mesafeni koru.
Ne demek yaklaşma, mesafeni koru ya?
Sen suçlu sen bir sen bir böyle bu mesafeden yaklaşamazsın sen.
Ne demek yaklaşma, Üstünü arıyorum.
Benimle düzgün konuş, oğlumla konuşma. Oğlum değil. Oğlum değil. Oğlumla konuşamazsın bir defa vatandaşla.
Ya boş yapma, tamam.
Ne boş yapma, düzgün konuş bizimle.
Ben normal bir şekilde konuşuyorum.
Konuşuyorsunuz memur bey. Memur bey, üslubunuz değil.
Bakın beyefendi. Normal bir şekilde
Memur bey.
Kemeri böyle tutup da kendinize doğru çekemezsiniz.
Şu an normal bir şey söylüyorum. Bir saniye yok. Memur Bey.
Mesafenizi korumanız lazım.
Bir saniye, memur Bey. Siz insanlarla bu şekilde konuşamazsınız.
Ben normal bir şekilde konuşuyorum.
Siz bu şekilde İnsan mı seçiyorsunuz?
Bakın beyefendi, bak ben normal bir şekilde konuşuyorum.
Ben size normal söylüyorum. Yani arkadaşımın neyi sizi rahatsız etti?
Ben rutin uygulamamı yapıyorum.
Yapabilirsiniz. En doğal hakkınız.
Ben üstünü ararım.
Kimliğimizi görmek istiyor musunuz?
Ben kimliği istiyorum zaten.
Tam ağzındaki ağzındaki kürdana.
Bir saniye.